Çek abi çek ya. Gençler çek önce Kenan.
Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Tüm İslam alemine hayırlar getirmesini nasip ediyorum. Gençlere hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz. Kurban Bayramımız yine bildiğiniz gibi bugün nasip olsa kurbanlarımızı keseceğiz. Kazası belası inşallah. Yarın yemek yiyeceğiz burada. Cuma namazını kılacağız. Öbürsü günde öbür tarafta yemek yiyeceğiz. Kurban derilerini tekrar yine aynı biliyorsunuz. Her zamanki yaptığımız gibi getiriyorsunuz. Biz bunu da değerlendiriyoruz.
Olmuşlar.
Cenab-ı Hak Teala hepinize kurbanları kesip kazasız belasız nasip etsin.
Kim dersi var?
Kurbanlarımızın hepsini de Cenab-ı Hak noksanıyla kabul buyursun. Kelle ve paylarını hayır, her zaman olduğu gibi kelleleri eğilmeden bırakıverseniz verecek olan vatandaşlarımız.
Onu buradan çekmiştir.